Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Gökberk Demirci ve Özge Yağız'dan özel bir video ile yine sizlerle beraber başarılı oyuncularımızın en özel paylaşımlarını, hayranlarıyla birlikte paylaştıkları en özel fotoğraflarını sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En muhteşem görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.